Online arbitraja başlayacak insanların ya da drop yapacak insanların bu wholesale'de yapsanız yine aynı şekilde sorduğu bir soru var. Neden ara depolarla çalışıyoruz ya da biz neden bir ara depoya gidip para ödemek zorundayız? Şimdi online sitelerden ya da toptancılar genellikle ürünleri bazıları etiketleyip Amazon'a gönderebiliyor, bazıları göndermiyor. Sizden bir ara depo adresi istiyorlar. Sizin bu ürünleri Amazon'da satabilmeniz için ve ürünlerinizin aktif olması için Amazon size bazı etiketler veriyor. Yani ürünler, müşteriler sipariş verdiği zaman Amazon bu etiketler üzerinden sizin siparişlerinizi depodan çıkarıyor ve ürün ve stok takibini bu şekilde yapıyor. O yüzden sizlerin işte atıyorum Amerika'da ürünleri alıp Avustralya'ya gönderecekseniz bunu direkt olarak Amazon deposuna gönderme gibi bir şansınız yok. Bu yüzden de bizler ara depo kullanıyoruz. Bunun da temel sebebi bu. Yani insanlar birkaç soru geldiği için bana bu şekilde neden ara depo kullanmak zorundayız? Neden işte bu firmalara para vermek zorundayız gibi sorular geliyor. Bunun da temel nedeni bu arkadaşlar. Yani bir yerden aldığınız ürünü Amazon etiketlerini vurmadan Amazon depolarına gönderemezsiniz. Bu yüzden bizler ara depo kullanmak zorundayız. Diğer videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.